Gece gölgenin rahatına bak. Biliyor musun? Bilenler böyle bir... Evet. Genç kardeşimizi performans konu olarak üç Adam'da ağırlayalım dedik. Alkışlarınızla Çağatay Akman geliyor. Hoş geldin. Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyidir. Kaç, kaç yaşındasın Çağatay?
on sekiz yaşındayım.
on sekiz.
Evet.
Tam evlenme çağındasın. <laughs> on sekiz yaşındasın. Ee, şarkıyı yaptın.
Hı hı.
Şu anda seksen milyonu geçti. Değil mi?
seksen beş milyon oldu.
seksen beş milyon.
Baktım ben seksen beşti buraya gelirken.
Böyle bir hız yok ya.
Ha.
Böyle bir şey yok.
seksen beş milyon.
Mükemmel gidiyor yani.
Oğuzhan ne diyorsun?
Sen çok tehlikelisin sen. Benim için çok büyük tehlikesin.
Evet, beni beni geçti.
Nedenini de biliyorsun bak. seksen beş çok ciddi bir tık.
Ben bilmiyorum ne? Sen asıl tık sende midir yani tık e,
Ee, asıl tık bende.
O bir şey söyleyeyim mi? Bunun lakabını söyleyeyim mi? Tık kraliçesi.
Yuh!
tık kraliçesi.
Vallahi öyle. Evet abi.
Adeyo kaçta?
İnanılmaz. yüz milyonu geçti hadi.
Adeyo yüzü geçti ama benim ilk yüzü geçen şarkım değil.
yüz milyon.
İkinci şarkım ama Çağatay geliyor peşimden galiba.
Sağlam geliyor hem de, evet.
seksen beş milyonla geliyorsun.
Sakın.
Evet.
Bekliyor muydun böyle bir başarı? Şu an yani Ece Seçkin sana bilenmiş.
Bekliyordum, evet.
Bekliyordum dedi oğlum.
Ne?
Bekliyordum. Ya ben
Adam bekliyordu ya.
Bir dakika bir dakika bekliyordum da
şöyle söyleyeyim. E,
Dur dur.
iddialı bir kardeş. Nasıl bekliyordun lan?
bu şarkıya yirmi milyonluk bir kitleyle girdim. Sosyal medya fenomeniydim önceden.
Seni yine rap kendi şarkın.
Bekliyordum. Yok, rap, ben rapçi değilim zaten.
Nesin oğlum sen?
Evrensel müzik yapıyorum. Her tarzı harmanlayıp çıkarttım öyle.
Kendi hani bir tarzını oluşturuyorsun.
Evet, aynen.
Başka şarkıların da var cepte mi yoksa yayınladın mı onları da?
Cepte de.
Peki internet fenomeninin kaç takipçin var?
Şu an yaklaşık yüz yetmiş yedi diye hatırlıyorum.
Bin.
Bin.
Aynen.
Maşallah.
yüz yetmiş yedi deyince ben de takip edeyim yüz yetmiş yedi, yüz yetmiş yedi bin. E seksen beş milyondan şu an seni takip eden hani yok mu?
Ben yayınlamadım ama normalde Instagram hesabım e, C G T Y A K M N olarak. Normal Çağatay Akman değil. O yüzden C G T Y A K M N.
He, bir daha söyle. Böyle bir şarkının performansını alabilir miyiz senden? İster misin?
Tabii ki, tabii ki, ne demek.
Alkışlar Çağatay'a gelsin.
Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor, bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk ortasına, dön dedi döndü ki voltasına. Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy vodkasına. Hadi gönlümü vurdun da söyle kim kimin umrunda. Yılan yatıyor koynunda, bir öpücük kondur boynunda.
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Sabah gecenin üstünden, üstüne düştüm üstünden, üstüne üstlük küskünler, gece küskünler. Kalem kağıdı almışsa, güneş geceyi sarmışsa, ölüm kapıda durmuşsa, ecel sonumuz olmuşsa. Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına bak yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor, bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk ortasına, dön dedi döndük voltasına. Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy vodkasına. Hadi gönlümü vurdun da söyle kim kimin umrunda. Yılan yatıyor koynunda, bir öpücük kondur boynundan. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa.
Teşekkürler. Ya gerçekten yani on sekiz yaşında böyle başarı yakalamak, bu kadar hani kitleleri şarkıyı... Hep, e, bu başarıdan sonra bir planın yani var mı? Asıl önemli olan o, biliyor musun? seksen milyonu yaptın. Şimdi yani cepte var değil mi daha bir şeyler?
Tabii ki de.
Yani kendi şarkıların var. Kendine yatırımını yapıyorsun. Hedefin ne bundan sonra?
Sanatçı olmak. Yani bir tane şarkıyla bırakmayacağım tabii ki de.
Bir sürü kendi projelerin olacak.
Tabii ki de.
Şimdi bu şarkının hani o da yanlış anlaşılma olmasın, bir altyapısı başka bir şarkıya ait değil mi?
İsrailli bir grubun değil yani recording hakları var sadece.
Hı hı.
E, normalde Güllü'nün Seni Rüyamda Görsem İsrailli grupta onlardan araklı yani.
Hadi Güllü'nün şarkısını almışlar.
Bütün telifleri bizde.
Şu melodi var ya. Ray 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 na na ni na ni na ram. Var ya o.
Aynen.
O melodi aslında e, bir Türk melodi.
Güllü'nün evet.
Fakat İsrailli arkadaşlar orada bizden devşiriyorlar. Sen de hop onlardan devşiriyorsun.
Evet.
Anladığım bu.
Hakkımız olanı geri almışsın gibi.
Aynen, teliflerini de aldık tabii ki de.
Seni...
Heh, ondan bahsediyor.
Zaten çalıntı olsa bu hani seksen milyona
Çünkü normalde
Verdiklerini geri al.
kadar gelmez bu şarkı.
aynen
Yok şimdi
Direkt
bizim
sen, sen konuyu açmadın.
kaldırırlar.
olanı geri aldık diyebilir miyiz?
Evet, bu kadar işte.
Evet.
Bizimmiş zaten melodi.
Bizim olan gel. Çünkü söylenti de var, o çözülsün diye dedim.
Yok, genelde aynen evet öyle diyorlar.
Aynen süper.
Bilmedikleri için.
Ama abi millet ezbere söylüyor şarkıyı.
Sana aitse iş yap.
Çok güzel ve yani çok tekerlememsi bir durumu var ve direkt şey takılıyor yani.
Ha.
Hop gece gölgenin rahatına bak diye gidiyorsun mesela.
Takılıyor.
Var mı ezbere bilen?
Tabii ki de.
Danilo?
Her şey sallama, çay sallama.
Var mı bilen? Ece biliyor musun şarkıyı?
Bilmiyorsun. Hani
Bence
Ece, Ece Seçkin, rakip şarkıyı ezbere biliyor musunuz efendim?
ne kadar gidebilir? Ama çok fazla sözü var. Ne kadar akabilirsin? Bence bilmiyor.
Bence de.
hangi mikrofon olduğuna bağlı.
Bu mikrofon.
Ha.
Benim, ha benimki ses.
Gece gölgenin rahatına bak bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor bıraktı bize fazlasını.
Oha, hepsini ezbere biliyor.
Dönüp bakmaz arkasına bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk ortasına dön dedi döndük voltasına. Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy bardağına.
Bravo.
Hadi gönlümü vurdun da söyle kim kimin umrunda. Yılan yatıyor koynunda, bir öpücük kondur boynunda. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söylemek istiyorum.
Kardeşim bak, buradan anlayacağın tek bir şey var. Ee, en yakın rakibini çok yakından takip ediyor. Gördüğün gibi. <laughs> Yani hani şarkıyı da sevdim.
Hayır, gerçekten, hakikaten tebrik etmek istiyorum.
Çok teşekkürler.
Gerçekten bravo. Bu çok büyük bir başarı. Senin kıskananın da çok olur güzel kardeşim. Bunlar çok normal şeyler ama bak herkesin dilinde. Biraz önce bir, burada bir oyun oynadık böyle işte emojilerden falan aynen şarkılar tahmin etmeye çalıştık falan.
Şarkı yani.
İki kere senin şarkının tahmini geldi. Yolun açık olsun, çok güzel olsun. Herkesin dilinde olan bir şarkın var. Bindiğim arabada da senin şarkın var. Öyle söyleyeyim. Ee, beni geçmemek kaydıyla bir rekordmen olarak
Beni geçme kardeşim.
Bir şeyler yapabilirsin.
aynen öyle bir şeyler yapmaya bravo.
Helal olsun. Vallahi çok güzel çalıştın.
Tebrik ediyoruz. İnşallah nice albümler, şarkılar yapıp da seni bir daha programda ağırlamak isteriz. Alkışlar Çağatay Akman'a geldi.
Tarz değiştiriyorum. Gece gölgenin
Çok iyi, çok iyi şarkı.
Vay be sen.
rahatına bak.
Bu şarkıyı günümüz ozanları da bir yorumladı tabii.
Eyvah, eyvah, eyvah.
İzliyoruz skecimizi. Yani yorumladık, yapacak bir şey yok.
İyi geceler sevgili gönül dostları. Bir günümüz ozanlarında daha sizlerle beraberiz. Evet, inanılmaz bir video patladı biliyorsunuz sosyal medyada. Biz de bu eseri gördüğümüzde ellerimiz ayağımız titredi ve hemen icra etmek istedik. Çağatay kardeşimize buradan selamlar olsun. Buyur üstad. Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını, gidiyor, bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin bombasını.
Sabah gecenin üstünden, üstüne düştüm üstünden, üstüne üstlük küskünler, geceye küskünler. Kalem kağıdı almışsa, güneş geceyi sarmışsa, ölüm kapıda durmuşsa, ecel sonumuz olmuşsa.
Gece gölgenin rahatına bak bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına bir de gel tat kalbimin bombasını.
Muhteşem sözler.